Nazar göz değmesi. Nazarla ilgili Kalem suresinin neredeyse kafirler seni gözleriyle yıkacaklardı mealindeki 51. ayeti inmiştir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, nazar haktır. Nazar insanı mezara, deveyi kazana sokar. İnsanların yarısı nazardan ölür. Nazar neredeyse kaderi geçecekti. Nazardan Allahu Teala'ya sığının. Kaderi geçecek bir şey olsaydı nazar geçerdi. Nazar değmesine tedbir olarak Allah Celle Celaluhu'nun kitabında 8 ayet vardır. Kul bunu okuduğu gün insan ve cinlerden hiçbirinin nazarı değmez. Bunlar Fatihatül Kitap ki 7 ayettir. Bir de Ayetül Kürsi. Kendi nazarının başkasına değmemesi içinse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz beğendiği bir şey gördüğünde bir mümin maşallahu la kuvvete illa billah derse ona nazar isabet etmez buyurmuşlardır. Beyhaki. Nazar duası.
بسم Allah الرحمن الرحيم. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا برأفتك التي لا ترام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا تهلك، وأنت ثقتنا ورجاؤنا، يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي بصري نورا، وفي سمعي نورا، وعن يميني نورا، وعن يساري نورا، وفوقي نورا، وتحتي نورا، وأمامي نورا، وخلفي نورا، واجعل لي نورا. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، والحمد لله الذي هدى كل شيء لملكه، والحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, bizi uyumayan zatınla koru. Daimi şefkatinle bizi muhafaza et. Bize kudretinle merhamet et. Bizi helak etme. Ey merhametlilerin merhametlisi! Ey ikram edenlerin en keremlisi! Sen bizim güvencemiz ve umudumuzsun.
Ey kalpleri çeviren Allah'ım! Benim kalbimi senin dinin üzerine ve sana itaat üzerine sabit kıl. Allah'ım, kalbimde, bakışımda, dinleyişimde, sağımda, solumda, altımda, üstümde, önümde ve arkamda nur kıl, aydınlık yap. Bütün hamdler her şeyin azameti önünde eğildiği Allah'a aittir. Bütün hamdler her şeyin izzeti önünde zelil olduğu Allah'a aittir. Bütün hamdler her şeyin saltanatı önünde eğildiği Allah'a aittir. Bütün hamdler her şeyin kudreti önünde teslim olduğu Allah'a aittir. Ali Keremallahu veçheden rivayetle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Her kim sıfatlarımı, yani Muhammed, Mahmud, Ahmet, Hamid, Hamid isimlerimi yazar, sonuna kadar da okur ve evine, iş yerine asarsa, oraya bela, veba, hastalık, illet, nazar, göz değmesi, haset eden, sihir, yıkım, yangın, sel felaketi uğramaz. İsimlerim o yerde kaldığı müddetçe o kimseye fakirlik, zehir, gam ve keder dokunmaz. Not: Bu isimlerin evin girişine asılması ve girip çıkarken okunarak salavat getirilmesi tavsiye olunur.